Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız. Mehmet kardeşim bize hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok, nasılsın?
Kameramanlık yapıyorum bugün.
Aynen, bugün kameraman. Evet. Arkadaşlar video gelmedi <laughs> yine birkaç zamandır. Normalde biliyorsunuz böyle birkaç zaman video gelmeyince geri görüş kamerası for.
Zoomlayalım oraya.
<laughs> Normalde biliyorsunuz video gelmeyince yeni bir araba gelirdi. Geliyordu da ama arkadaşlar şu anda piyasa o kadar pahalı ki anlatamam yani size. Şöyle klimayı da ufaktan açalım. O kadar pahalı ki piyasa, o yüzden alamadık. Biraz atacağız o yana birinci ay ikinci aylara yani araba alma işini. Ama kedi bizde. Tutunuyor musun kameraman?
Tutunuyorum biraz.
Jilet Edition, Gayış Edition. Şöyle. Zaten bilmeyen arkadaşlar için şöyle tarif edeyim. Yer uçağı yüz seksen beş beygir. Mehmet kardeşim biliyor zaten. Şu nasıl desem şimdi herkese binince soruyorum. Gaza bastığım andaki heyecanı, mutluluğun nasıl Mehmet kardeşim?
Nasıl biliyor musun? Sanki hız trenine binmiş gibi.
Arkadaşlar bakın gerçekten inanmayacaksınız. Sonuçta bu bir ticari. Yani bekleyemezsiniz böyle bir performans. Gerçekten maşallah. Yani yazılım atın arkadaşlar bence kediye. Güzel oluyor. Park sistemi yaktık. Start stop var bu arabada. Şu an klima aktif diye devreye girmiyor. Çünkü klima elektrik çekiyor biliyorsunuz. Şöyle bir sahil yoluna çıkarız ufaktan. Yapıştırırız anam. Arkadaşlar gerçekten şöyle şöyle diyeyim size. Sıfır yüzü çok iyi değil. Çünkü çok sarıyor. Çok fazla lastik çekiyor. Ama e, üçüncü vites altmış yüz kırk bandında mükemmel. Gerçekten yani çoğu Skoda Superb, Jetta, Passat bunlar bu araçlarla gelemiyor çünkü çok güçlü bu araba. Şöyle şu şeyin oradan girelim.
Bir gün yüz iki yüz mü denesek, ne yapsak ya?
yüz iki yüz deneriz güzel bir yolda. Trabzon'da inşallah olursa.
İşte inşallah. Yol bitiyor çünkü yol yok.
Aynen arkadaşlar ve bizim yollarımız hızlı yol değil. Şöyle hız sınırı olmayan bir otoban olması lazım. Paralı otobanlar. Orada da var bazılarında, bazılarında yok diye biliyorum. O yüzden Trabzon şartlarında olmuyor. Şöyle ufaktan çıkalım sahile.
Şu ekranı hızı alır mısın şeyi?
Alayım.
Ufak çıtırında basıyorum mesela. Belki yüz on dedi. Bu ticari arkadaşlar. Bu arabalarla hız yapmayı kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Çünkü diğer otomobiller duracaksa atıyorum elli metrede. Bu araba durmaz. Çünkü bu araba bir ticari araba, bu kim? Selam atalım ya. El salladı herhalde. Bu araç ticari bir araç. O yüzden durmaz. Öyle değil mi Mehmet kardeşim?
Durmuyorlar.
Bunlar aynen ama arkadaşlar yani hiç önermiyorum.
Belki frenlerini güçlendirirsek belki o zaman.
Bir Instagram'a video çekecektik. Onu şurada bir ayarlayalım arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyenler Mehmet'in de Instagram'ını aşağı koydum. Şu an ekranda çıktı benim Instagram'ım. TikTok'tan da takip edebilirsiniz beni. Instagram'da gördüğümüz şey vardı ya. Bunu bir yapalım. Şurada duralım. Şimdi arkadaşlar ufaktan ufaktan kayıyoruz sahile doğru. Biraz yürüyeceğiz falan. Şu anda istop etti çünkü arabanın içi yirmi iki dereceyi sağladı. Bak şöyle yakınlaştır Mehmet. Şurada bir tuş var arkadaşlar. Buna bastım anda tekrar çalışacak. Start stop'u devre dışına aldım şu anda. Gene ona basacağım, stop edecek. Start stop böyle ışıklarda arkadaşlar yakıt ekonomisi sağlam sağlıyor yani. Sağlamaya çalışıyor.
Dur kalklarda.
Aynen. Çok çok faydası da var. Bilmeyen arkadaşlar için tekrar koltuk ısıtma her şey var bu araçta. Yeşil yandı, bize çıkalım. Ama şimdi şu görüntüye karşı da arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın ya.
Bir manzara alalım.
Şu güzelliğe bakın ya. Yani böyle arkadaşlar ağır ağır. Şöyle bak, aynı arkadan çek beni. Şöyle arkadaşlar atıyorum ağır vitese. Şu atayım, çok bir şey yapmaz. Şöyle arkadaşlar hafif hafif kollayamayı da iki çıtı kaldırıyoruz. Böyle ufaktan ufaktan tatlı tatlı. Hafif de müzik sesi. Ondan sonra dört. Ciğer geldi. Arkadaşlar böyle şurada şu cebe bir girelim. Ha, benim eski sattığım araba. Arkadaşlar bu arada mevzudan bahsetmedik size. Ben arabayı sattım. Ceyliza satıldı yani. Böyle de haberiniz olsun. Ceyliza gitti. Artık yeni farklı arabalar gelecek inşallah yerine. Arkadaşlar videomuzdan böyle bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi aşağıda Instagram adresleri, TikTok hesabı, her şey var. Sizleri seviyorum Ayyıldız ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.